Genetiği değiştirilmiş organizma yani G D O ilk üretildiklerinden bu yana tartışma konusu. Her geçen gün yeni bir zararı ortaya çıktı. Yıllardır G D O üzerine çalışan Profesör Ignacio Chapela Boğaziçi Üniversitesi'ne geldi. Profesör, G D O'lu gıdalar antibiyotik direncine yol açıyor dedi ve daha fazlasını da söyledi. Melike Şahin'in özel haberini izleyelim.
Genetiği değiştirilmiş organizmalar yani G D O'lu besinler antibiyotik direncine neden oluyor. Uzun yıllardır G D O üzerine çalışmalar yürüten Profesör Ignacio Chapela'ya göre G D O'nun yarattığı en büyük tehlikelerden biri bu.
Very important problem, and that is that because G M Os carry with them antibiotic resistance, this resistance is passed on to bacteria in the environment.
Genetiği değiştirilmiş organizmalar antibiyotiğe dirençli genlerden üretiliyor ve bu bakteriler bu genleri çevredeki bakterilere de taşıyor. Buna yatay gen transferi deniyor.
There's a process called horizontal gene transfer, where the genes are moved from the crop onto the bacteria in the soil and in the water.
Üründeki gen bakteriler aracılığıyla toprağa ve suya geçiyor ve çevredeki bakteriler antibiyotiğe dirençli hale geliyor. Bu G D O'nun yarattığı en büyük sağlık problemlerinden biri.
And now we know that there are bacteria out there,
Soya fasülyesi, mısır, kanola ve diğer birçok sebze ve meyvenin genetiğiyle oynanıyor. Genetiği değiştirilmiş tohum düştüğü tüm toprağı etkiliyor.
G M O crops in the U S especially.
Genetiği değiştirilmiş ekinlerin artmasıyla süper zararlı otlar da karşımıza çıkmaya başladı.
Now we have more than fifty percent of fields have weeds that are now transformed.
Şu anda tarlaların yüzde ellisinde genetiği değişmiş zararlı otlar var ve bundan artık kurtulamayız.
There are G M O weeds, so we cannot get rid of them anymore.
Bu çok ciddi bir problem ve G D O'lu tohumların ekilmesiyle doğrudan ilişkili.
It's a very serious problem, and it's directly related to the planting with G M O seeds.
Her gün yeni bir zararı ortaya çıkıyor ama G D O'lu ürünler yayılmaya devam ediyor. Peki G D O'lu üretim neden yapılıyor?
G M foods are produced because they provide, uh, the producer with the right to sue the person who is planting it and to keep, uh, tight control over the seeds.
Genetiği değiştirilmiş organizmalar üretildi çünkü böylece tohum üzerinde sıkı bir kontrol oluşturuldu ve üretici firmaya bu tohumları ekenlere dava açabilme hakkı sağlandı. Eskiden çiftçiler kendi tohumuyla yıllarca tarım yapabiliyordu ama G D O'lu tohumlar patentli ve bu yüzden tohumun üreticisini onu çoğaltmak isteyenlere karşı koruyor.
Um, in the older agriculture, the farmer could grow his own seeds and plant them year after year. But with G M
Bu şartlar altında hala sağlıklı beslenebilmek mümkün mü?
labeled organic is something recent.
Nasıl bir ortamda üretildiğini, nereden geldiğini bildiğiniz besinler tüketmelisiniz.
It comes mostly from the U S. It comes mostly from, um, places with people with money and so on and so forth.
Mesela Güney Amerika'dan gelen ürünler, insanların kimyasal nedenlerle öldüğü bir çevreden geliyor.
But what they are telling the world now is we need to move away from industrial.
Eğer görmek isterseniz bağlantı kurabilirsiniz.